Bugün senin için radarımızda oldukça kritik ve sıkça duyduğun ama belki de tam olarak ne anlama geldiğini ya da boyutlarını bilmediğin bir konu var. NEİY gençler?
Evet, NEİY?
Yani ne eğitimde, ne istihdamda, ne yetiştirmede olanlar. Elimizdeki kaynak da sağlam, İstanbul Ticaret Odası'nın yani İTO'nun hazırladığı çok kapsamlı bir rapor.
Hı hı.
Adı da zaten NEİY? İstanbul'da ne eğitimde, ne istihdamda, ne yetiştirmede olan gençler ihtiyaç analizi ve politika önerileri. Bayağı açıklayıcı.
Evet, gerçekten kapsamlı bir çalışma olmuş.
Amacımız da işte bu raporu biraz didikleyerek özellikle İstanbul'daki NEİY gençlerin durumunu mercek altına almak. Yani kim bu gençler? Neden bu durumdalar?
Ne gibi zorluklar yaşıyorlar?
Aynen, ne gibi zorluklar yaşıyorlar ve en önemlisi hani bu döngüden çıkış için neler öneriliyor?
Evet.
Şöyle çarpıcı bir veriyle başlayalım mı hemen? Türkiye'de her üç genç kadından biri NEİY durumunda.
Maalesef evet. Çok çarpıcı bir oran bu.
Her üç kadından biri. Gel bu önemli konuyu birlikte açalım, biraz derinlemesine bakalım.
Kesinlikle. Çok da yerinde bir başlangıç noktası bu veri. Çünkü NEİY dediğimizde hani sadece işsizlikten bahsetmiyoruz aslında.
Doğru.
Bu gençler aynı zamanda herhangi bir okulda, kursta, ne bileyim çıraklık gibi bir yetiştirme programında falan da yer almıyorlar. Yani hem çalışmıyorlar hem de aktif olarak öğrenmiyorlar, kendilerini geliştirmiyorlar.
Anladım, yani ikisi de yok.
Evet, ikisi de yok. Geleneksel işsizlik rakamları bazen resmi tam göstermeyebiliyor, eksik kalıyor.
Hı hı.
NEİY ise özellikle genç nüfusun, o kırılgan kesimin durumunu anlamak için bize daha geniş, daha kapsayıcı bir çerçeve sunuyor aslında.
Peki bu NEİY kavramı yani hayatımıza nasıl girdi? Biraz tarihine bakalım mı? Rapor diyor ki kökenleri 19. yüzyıla sanayi devrimi sonrasına dayanıyor.
Evet, yani gençliğin ayrı bir toplumsal kategori olarak belirginleştiği dönemlere işaret ediyor.
İlginç. Akademik olarak ilgi ne zaman artmış peki?
Akademik ilgi daha çok 1960'lardaki öğrenci hareketleriyle birlikte artmış. Ama asıl mesele, yani NEİY kavramının bugünkü anlamıyla yaygınlaşması bence 1980'lerden sonra başlıyor diyebiliriz.
Neden 80'ler? Ne değişti o zaman?
Ya o küreselleşme dediğimiz süreç, piyasa odaklı politikalar, yani o sıkça duyduğumuz neoliberal düzen, sonra sanayi sonrası toplum, bilgi toplumu gibi dönüşümler, bunlar gençlerin hayatını kökten değiştirdi.
Evet.
Eskiden daha netti sanki. Hani çocukluktan yetişkinliğe geçiş yolları daha belirliydi.
Doğru. Okul biter, işe girilir gibi.
Aynen.
Ama şimdi bu süreç uzadı, karmaşıklaştı, belirsizleşti. İşte bu noktada sadece işsiz veya çalışıyor demek yetersiz kaldı. Gençlerin durumunu daha iyi anlamak için NEİY gibi daha nüanslı göstergelere ihtiyaç duyuldu.
Yani bir nevi ihtiyaca cevap olarak doğmuş.
Kesinlikle. Özellikle İngiltere'de mesela 16-18 yaş arası gençlere verilen işsizlik desteklerinin kaldırılması gibi politikalarla bu terim daha da yaygınlaştığı literatüre girdi.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki bu İTO raporunda hangi yaş aralığına odaklanılmış? Biliyoruz ki literatürde farklılıklar olabiliyor, değil mi? 15-24, 15-29 gibi.
Evet, farklılıklar var. Bu çalışma, Türkiye'deki eğitim sürelerinin uzamasını ve genel olarak yaşam döngüsündeki değişimleri göz önüne alarak 15-29 yaş grubunu temel alıyor.
Mantıklı.
Bence de mantıklı çünkü artık pek çok genç, biliyorsun 20'li yaşların ortalarına kadar, hatta sonlarına kadar eğitimde kalabiliyor veya iş hayatına daha geç atılıyor. Dolayısıyla 15-29 yaş daha gerçekçi bir resim sunuyor bize.
Harika. O zaman şimdi biraz rakamlara dalalım, ne dersin? Önce dünyaya bir bakalım şöyle genel bir. Uluslararası Çalışma Örgütü yani ILO ne diyor bu konuda?
ILO'nun 2024 tahminlerine göre dünyada genç erkeklerin yaklaşık %13'ü, bu 86 milyon kişi demek, genç kadınların ise %28'i, yani tam 173 milyon kadın. NEİY durumunda?
%28 mi kadınlarda? Neredeyse erkeklerin iki katından fazla. Acayip bir fark.
Kesinlikle acayip bir fark ve bu oranlar tahmin edebileceğin gibi düşük gelirli ülkelerde daha da yükseliyor. Erkeklerde %20'leri bulabiliyor, kadınları düşünemiyorum bile.
Üzerine bir de krizler, pandemi falan.
Karşılaştırma noktası istersen OECD ortalaması %13 civarında seyrediyor.
Peki gelelim bize. Türkiye bu resimde nerede duruyor? OECD içinde durumumuz ne?
İşte burası biraz can sıkıcı. Türkiye %28'lik NEET oranıyla OECD ülkeleri arasında maalesef zirvede.
Zirvede miyiz?
Maalesef. İtalya, Meksika, İspanya gibi ülkeler bizi takip ediyor. Ama asıl dikkat çekici olan yine o konuştuğumuz cinsiyet farkı. OECD verilerine göre Türkiye'de 15-29 yaş arası erkeklerde NEET oranı %17 civarında. %17,3 tam olarak.
Hı.
Kadınlarda ise bu oran %39'a fırlıyor. Neredeyse %40 yani.
İnanılmaz. OECD ortalaması neydi kadınlarda? %15 falan demiştin sanırım.
Evet, %14,7 tam olarak. OECD ortalaması kadınlarda %15 civarı, bizde %39.
Yani bu rakamlar Türkiye'deki genç kadınların hem eğitimde kalma hem de iş gücüne katılma konusunda ne kadar büyük engellerle karşılaştığını çok acı bir şekilde gösteriyor.
Peki İstanbul'da indiğimizde hani daha mikro düzeye baktığımızda durum biraz farklılaşıyor mu? Daha mı iyi?
Evet, İstanbul özelinde durum biraz daha iyi, onu söyleyebiliriz. 2023 verilerine göre İstanbul'da NEİY oranı %18,6.
%18,6. Türkiye ortalaması %26 civarıydı, değil mi?
Evet, Türkiye ortalaması %25,8. Yani İstanbul ortalamanın oldukça altında. Bu ilk bakışta iyi bir haber gibi duruyor tabii.
Ama
Ama OECD ortalaması olan %13 ile kıyasladığımızda İstanbul'un bile hala kat etmesi gereken ciddi bir mesafe olduğunu görüyoruz. Yani İstanbul evet Türkiye'nin lokomotifi ama bu konuda hala Avrupa ortalamasının üzerinde maalesef.
peki zaman içinde bir iyileşme var mı? Trend ne yönde?
Var var, o da önemli bir nokta. 2008'den 2023'e kadar olan döneme baktığımızda hem Türkiye genelinde hem de İstanbul'da NEİ oranlarında belirgin bir düşüş gözleniyor. Bu sevindirici.
Güzel.
Hatta İstanbul'daki düşüş Türkiye ortalamasından daha hızlı olmuş. 2008'de İstanbul'da oran %33'ün üzerindeymiş, 2023'te %18,6'ya gerilemiş.
Ciddi bir düşüş. Kadınlarda durum ne? Orada da düşüş var mı?
Kadınlardaki düşüş daha da dramatik aslında. İstanbul'da 2008'de kadınların yarısından fazlası yani %51,6'sı NEİ iken 2023'te bu oran %26,3'e inmiş. Muazzam bir ilerleme gibi görünüyor.
Evet, yarı yarıya neredeyse ama yine de bir ama var sanki.
Aynen öyle. Bir ama var. Bu büyük iyileşmeye rağmen cinsiyetler arası fark hala çok büyük. İstanbul'da 2023'te erkeklerde oran %11,4 iken kadınlarda %26,3.
Yani kadınların NEİ olma olasılığı hala erkeklerin iki katından fazla İstanbul'da bile.
Maalesef öyle. Bu düşüşler evet kadınların eğitime ve iş gücüne katılımının arttığını gösteriyor. Bu pozitif bir gelişme ama raporun da altını çizdiği gibi o geleneksel toplumsal roller, iş piyasasındaki zorluklar, eğitimdeki eşitsizlikler bunlar bu farkın kapanmasını engelliyor. Bir de şeyi unutmamak lazım, bölgesel uçurumlar var. İstanbul 18,6 iken Güneydoğu Anadolu'da oran %40'a yaklaşıyor, %39,6.
Evet, o da ayrı bir boyut tabii. Bu istatistikler durumu böyle nicel olarak ortaya koydu. Şimdi biraz daha işin neden kısmına bakalım mı? Yani rapordaki gençlerin ve uzmanların anlattıklarına kulak verelim. Neden gençler ne eğitimde ne istihdamda kalıyor? Sebepler ne?
Raporun nitel bulguları, yani o yapılan derinlemesine görüşmeler, bu sorunun cevabının tek bir nedene bağlanamayacağına, çok katmanlı olduğunu gösteriyor. İlk sırada belki de en önemlisi ailevi sebepler var.
Aile nasıl etkiliyor?
Ailenin sosyoekonomik durumu çok belirleyici. Mesela düşük gelirli kalabalık ailelerde NEİY olma riski artıyor.
Ebeveynlerin eğitim seviyesi, çocukların eğitimiyle ne kadar ilgili oldukları, ailede bir rol modelin olup olmaması.
Hı hı. Hatta ailenin yapısı bile etkili olabiliyor. İşte tek ebeveynli olmak, aile içinde sürekli çatışmaların yaşanması gibi durumlar riski arttırabiliyor.
Peki ailenin yönlendirmesi, o nasıl bir rol oynuyor? Destek mi oluyorlar, köstek mi?
O da çok kritik. Aynen dediğin gibi destekleyici, yol gösteren bir aile koruyucu bir kalkan olabilirken tam tersi baskıcı, beklentileri çok yüksek veya ilgisiz bir aile genci NEİY durumuna itebiliyor. Burada ilginç bir ikilem de var aslında.
Nasıl bir ikilem?
Rapor aileyi bir yandan en güçlü işsizlik sigortası olarak tanımlıyor. Yani genç iş bulamayınca, okuldan ayrılınca aile maddi manevi destek oluyor, sahip çıkıyor. Bu güzel bir şey tabii ki. Evet, kültürel olarak da bizde güçlü bir yapı bu.
Çok güçlü. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Bu durum gencin sorumluluk almasını, kendi ayakları üzerinde durmasını geciktirip aileye olan bağımlılığı pekiştirme riski taşıyor. Tam bir çift taraflı kılıç durumu yani.
Anladım. Aile önemli ama tek faktör değil tabii. Kişisel sebepler de vardır mutlaka. Neler çıkmış orada öne?
Elbette. Görüşmelerde gençler ve uzmanlar şunları sıralıyor sıkça. Okulda başarısızlık ve bunun sonucunda tembel, yapamaz, haylaz gibi etiketlenmeler. Bu etiketler motivasyonu düşürüyor. Motivasyon eksikliği başlı başına bir sorun zaten. Geleceğe dair bir plan yapamama hali, İletişim kurma, sorun çözme gibi sosyal becerilerde zayıflık da iş bulmayı zorlaştırabiliyor. Bir de tabii kronik sağlık sorunları veya engellilik durumu da önemli kişisel faktörler arasında sayılıyor.
Peki ya eğitim sisteminin kendisi, sistemin içinden kaynaklanan sorunlar var mı? Gençler neden okuldan kopuyor?
Olmaz mı? Eğitim sürecindeki sorunlar başlığı altında pek çok şey anlatılıyor raporda. Birincisi maddi imkansızlıklar. Aile destek olamayınca okulu bırakmak zorunda kalanlar var.
Evet, bu temel bir sorun.
İkincisi, eğitimin kalitesine dair olumsuz algılar. Yani bu okul bana bir şey katmıyor, bu bölümün geleceği yok gibi düşünceler. Özellikle bazı okullarda öğretmen-öğrenci ilişkilerindeki problemler gençleri okuldan soğutabiliyor.
Motivasyon kaybı yani.
Aynen, motivasyon kaybı çok önemli. Gençler bazen okudukları bölümün veya genel olarak eğitimin kendilerine iyi bir gelecek sunacağına inanmıyorlar. Bir de şeyi eklemek lazım, pandemi dönemindeki o uzaktan eğitim meselesi.
Aa, evet, o nasıl etkilemiş?
Hem verimsizlik hem de sosyalleşme eksikliği açısından çok şikayet edilmiş. Özellikle o dönem mezun olanların iş bulmakta daha fazla zorlandığı ifade ediliyor. O sosyal kopukluk da etkilemiş yani.
Anlıyorum.
Geldik en can alıcı noktalardan birine, istihdamla ilgili engeller. Yani tamam, okul bitti ya da bırakıldı diyelim. Neden iş bulunamıyor ya da bulunan işte neden kalınamıyor?
Burada da yine bir yığın sebep var. En başta o meşhur deneyim şartı geliyor. İşverenler haklı olarak deneyimli eleman arıyor ama gençler deneyim kazanmak için bir türlü o ilk işe giremiyor. Tam bir kısır döngü.
Evet, o klasik işe girmek için deneyim, deneyim için iş paradoksu.
Aynen öyle. Rapordaki bir gencin ifadesi çok güzel özetliyor. İşe girmek için deneyim lazım, deneyim kazanmak için de işe girmek lazım. E ne yapacak bu genç? Bu konuda yeterli rehberlik ve sosyal destek alamamak da süreci iyice zorlaştırıyor.
Ücretler peki, çalışma koşulları, onlar nasıl bir etken?
Hem de nasıl bir etken? Özellikle asgari ücret veya ona çok yakın ücretlerin piyasada bu kadar yaygınlaşması, özellikle biraz eğitimli gençleri bile çalışmaktan caydırabiliyor.
Yani bu kadar okudum, emeğimin karşılığı bu mu diyorlar.
Aynen öyle. Bu paraya çalışacağıma hiç çalışmam daha iyi düşüncesi oldukça yaygın. Bir de çalışma koşullarının ağırlığı var tabii. Uzun saatler, esneklik adı altında aslında güvencesizlik, mobbing, ağır iş yükü. Özellikle bu market, kafe, kuryelik gibi hizmet sektörlerindeki işler genellikle gençler tarafından geçici görülüyor. Para biriktirip hemen ayrılmak istiyorlar.
Hı hı.
Bir uzmanın tespiti çok ilginçti raporda. Gençler diyor, anlık ihtiyaçlarını belki yeni bir telefon almak, borcunu kapatmak gibi karşıladıkları an işe olan bağları kopuyor. Yani uzun vadeli bir kariyer hedefi olmuyor o işlerde.
İstanbul gibi büyük bir şehirde başka zorluklar da vardır herhalde, değil mi? Lojistik gibi mesela.
Olmaz mı? Ulaşım başlı başına bir dert. Hem ciddi bir zaman kaybı hem de önemli bir masraf kapısı. Yani kazandığının önemli bir kısmı yola gidiyor. Bu da işe girmeyi veya devam etmeyi zorlaştırabiliyor bazıları için.
Evet.
Bir de tabii o hepimizin bildiği kamu sektöründe iş bulma. Yani memur olma isteği var. İş güvencesi arzusu o kadar baskın ki bazı gençler özel sektördeki fırsatları değerlendirmek yerine yıllarca KPSS gibi sınavlara hazırlanarak iş gücü piyasasından tamamen uzak kalabiliyor. Bu da NEİY oranlarını arttıran bir faktör. Pandeminin yarattığı istihdam daralmasını da unutmayalım tabii.
Çok haklısın. Bu nedenleri dinledikten sonra İstanbul'daki NEİY gençlerin profili daha da belirginleşiyor sanki zihnimde. Raporun verileri bu profili nasıl çiziyor peki? Daha detaylı bakalım mı?
Bakalım tabii. Yaş ve cinsiyet dağılımı mesela çok ilginç. Erkeklerde NEİY oranları farklı yaş gruplarında, yani 15-19, 20-24, 25-29 çok fazla değişmiyor. %10-13 bandında kalıyor aşağı yukarı.
Stabil yani erkeklerde.
Evet, görece stabil ama kadınlarda durum tamamen farklı. Yaş ilerledikçe NEİY oranı resmen fırlıyor.
15-19 yaş arasında erkeklerle benzer %12-13 civarındayken 20-24 yaş grubunda %25'e yaklaşıyor, %24,8. 25-29 yaş grubunda ise %38,6'ya çıkıyor.
%38,6 mı? Yani 30'una yaklaşan her 10 kadından neredeyse 4'ü NLY durumunda İstanbul'da. Çok yüksek.
Çok yüksek. Bu artışın temel nedeni ne peki sence?
Az önce konuştuklarımızdan yola çıkarak evlilik ve çocuk bakımı sorumlulukları olabilir mi?
Aynen öyle. Temel neden bu. Medeni durum verileri bunu o kadar net gösteriyor ki bak şimdi. Bekar erkeklerde İEİ oranı %12 iken evli erkeklerde bu oran %6,6'ya düşüyor. Yani evlilik erkekler için bir nevi koruyucu faktör gibi görünüyor istatistiksel olarak.
İlginç. Kadınlarda durum ne?
Kadınlarda tablo tam tersi. Bekar kadınlarda oran %14 ki bu erkeklere yakın bir oran. Evli kadınlarda oran %62,8'e zıplıyor.
%62,8 mi dedin? İnanılmaz bir rakam bu.
Evet, yanlış duymadın. %62,8. Bu rakam evliliğin kadınları eğitim ve istihdamdan ne ölçüde çektiğinin, ne kadar belirleyici olduğunun en somut, en çarpıcı kanıtı maalesef.
Peki eğitim seviyesiyle ilişki nasıl? Beklediğimiz gibi mi? Yani eğitim arttıkça İEİ oranı düşüyor mu?
Genel olarak evet, beklediğimiz gibi eğitim seviyesi arttıkça NEİ oranı düşüyor. En yüksek oran, %69 gibi çok yüksek bir oran, okur yazar olmayan veya bir okulu bitirmemiş grupta. Lise terklerde de oran oldukça yüksek.
Mantıklı.
Ancak burada dikkat çekici bir nokta var. Üniversite mezunları arasında bile NEİ oranı hiç de azımsanacak düzeyde değil.
Öyle mi? Ne kadar mesela?
2023 verilerine göre üniversite mezunu erkeklerin yaklaşık %23'ü, 22,9, kadınların ise %33'ü, %33,3 NEİ durumunda.
Vay canına, yani üniversite mezunu her üç kadından biri İstanbul'da ne eğitimde ne istihdamda.
Aynen öyle. Bu da bize eğitimin tek başına bir sihirli değnek olmadığını, eğitimli gençlerin de iş piyasasında ciddi sorunlar yaşadığını, o nitelikli işsizlik dediğimiz durumu gösteriyor aslında. Yine de bir önceki yıla, 2020'ye göre üniversite mezunları arasında NEİ oranında bir düşüş olması küçük de olsa umut verici bir gelişme.
Gelir durumuyla bağlantısı da nettir sanırım. Yoksulluk bir risk faktörü mü?
Çok net. En düşük gelir dilimindeki hanelerde yaşayan gençlerin neredeyse yarısı, %47,3 NEİ. En yüksek gelir diliminde bu oran %19,1'e düşüyor. Yani yoksulluk, NEİ olmak için en önemli risk faktörlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. İmkanlar kısıtlı olunca risk artıyor.
Anladım. Bir de raporda aktif NEİ ve pasif NEİ diye bir ayrım yapılmış sanırım. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Evet, bu önemli bir ayrım çünkü NEİ dediğimiz grubun hepsi homojen değil, hepsi aynı durumda değil.
İstanbul'daki NEİY gençlerin sadece %29'u aktif olarak iş arıyor. Yani İşkur'a kaydolmuş, başvuru yapıyor, görüşmelere gidiyor vesaire. Onlara aktif NEİY diyoruz.
Geri kalanı ne yapıyor peki? %71'lik büyük bir kesim var.
İşte o %71'lik kesim pasif NEİY olarak tanımlanıyor. Bunların içinde de iki grup var aslında. %12'lik bir kesim var ki bunlar aslında çalışmak istiyor ama çeşitli nedenlerle umutsuzluk, kendine uygun iş bulamayacağına dair inanç, belki önceki kötü deneyimler yüzünden iş aramaktan vazgeçmiş durumda.
Umutsuz işsizler yani bir nevi.
Evet, umutsuz veya cesareti kırılmış diyebiliriz. Geriye kalan ve en büyük grubu oluşturan %59'luk kesim ise mevcut durumda çalışmak istemediğini belirtiyor. İşte bu iş aramayan toplam %71'lik kitleye genel olarak pasif NEİY deniyor.
%71 çok büyük bir oran. Neden çalışmak istemiyorlar peki? Kimler var bu pasif grupta ağırlıklı olarak?
Bu grubun çok çok büyük bir kısmını tahmin edebileceğin gibi ev işleri ve çocuk, yaşlı hasta bakımı ile meşgul olan kadınlar oluşturuyor. O medeni durum ve cinsiyet verileriyle de çok uyumlu bu durum.
Anladım.
Ama sadece onlar değil tabii. Engelliler, kronik hastalığı olanlar, kendi imkanlarıyla üniversite veya memuriyet sınavlarına hazırlananlar, belki kısa bir ara vermek isteyenler, nasıl olsa ailem bakıyor diye düşünenler gibi farklı alt gruplar da bu kategori içinde yer alıyor. Yani motivasyonları ve durumları çok çeşitli bu pasif grubun.
Anlıyorum. Tüm bu rakamların, nedenlerin, profillerin arkasında bir de insan hikayeleri, bireysel dramlar var tabii. NEİY olmanın bu gençler üzerindeki psikolojik yükü nasıl tarif ediliyor raporda? Görüşmeler ne diyor?
Bu kısım gerçekten çok önemli ve biraz da üzücü. Görüşmelerde hem gençler hem de onlarla çalışan uzmanlar çok ciddi psikolojik etkilerden bahsediyorlar. Sosyal çevreden kopma, arkadaşlardan uzaklaşma, yalnızlık hissi.
İzolasyon yani.
Aynen, bir tür sosyal izolasyon, kendine güvensizlik, değersizlik duygusu, geleceğe dair yoğun bir kaygı ve umutsuzluk, bunlar çok sık dile getirilen şeyler. Bir uzman durumu şöyle özetlemiş, çarpıcı bence. Gençler zamanla yaşam standartlarını düşürerek bunu normalleştiriyor ve giderek toplumdan izole hale geliyorlar.
Bu çok acı.
Çok acı. Bir de akran baskısı var tabii. Arkadaşlarının işe girdiğini, evlendiğini, bir düzen kurduğunu görmek, NEİY durumundaki gençlerde o başarısızlık ve geride kalmışlık hissini daha da derinleştirebiliyor. Bu da özgüvenlerini ciddi şekilde zedeliyor doğal olarak.
Peki bu gençlere ulaşması, onlara destek olması beklenen mekanizmalar var değil mi?
İşkur gibi, meslek kursları, belediyelerin istihdam ofisleri. Bunlar ne kadar işliyor? Gençler ne düşünüyor bunlar hakkında?
Görüşler biraz karışık açıkçası. Mesela İşkur'a kayıt yaptıranlar var elbette ama genel kanı İşkur tarafından sunulan işlerin genellikle işte market elemanı, temizlik görevlisi, aşçı yardımcısı gibi kendi beklentilerini veya niteliklerini karşılamadığı yönünde ya da çalışma saatlerinin, koşullarının kendilerine uymadığını söylüyorlar.
Yani niteliklerine uygun iş bulamıyorlar İşkur'da genellikle.
Çoğunlukla öyle ifade ediliyor, evet. Meslek edindirme kursları da bir diğer seçenek. İşkur'un kendi kursları var, İSMEK gibi belediye kursları var, bir de özel kurslar var tabii. Özellikle yazılım gibi popüler alanlarda istihdam garantili diye sunulan kurslar ilgi çekiyor gençler arasında.
Ama
Ama bazı gençler bu özel kursları biraz para tuzağı olarak görebiliyor veya kursu bitirince gerçekten vaat edilen işe yerleşip yerleşemeyecekleri konusunda şüpheleri oluyor. Belediyelerin istihdam ofisleri ya da işte Kariyer.net gibi özel kariyer platformları ise İşkur'a bir alternatif olarak görülüyor.
daha mı etkililer?
Daha hızlı ve esnek olabildikleri düşünülüyor. Ancak belediye hizmetlerinin bazen siyasi etkilerden uzak kalamadığı veya özel platformlara erişim için dijital okuryazarlığın, yani bilgisayar ve internet kullanma becerisinin gerektiği gibi eleştiriler de dile getiriliyor. Yani özetle mükemmel işleyen her gence ulaşabilen bir sistemden bahsetmek maalesef zor. Eksikler, aksaklıklar var.
Anlıyorum. Gördüğümüz gibi, yani senin de en başta söylediğin gibi NEİY meselesi gerçekten çok boyutlu. Tek bir düğmeye basıp çözülecek basit bir sorun değil bu.
Hiç değil.
Bireyin kendisi, ailesi, aldığı eğitim, yaşadığı bölge, ekonominin genel durumu, toplumsal cinsiyet rolleri, ön yargılar hepsi iç içe geçmiş durumda. Ve bu karmaşık tabloda cinsiyet eşitsizliği ve bölgesel farklar en keskin çizgilerle kendini belli ediyor. İstanbul, evet, Türkiye geneline göre daha iyi durumda belki ama özellikle genç kadınlar, düşük eğitimliler ve yoksul kesimden gelen gençler için tablo hala pek parlak değil.
Kesinlikle öyle. Rapor da zaten bu karmaşıklığın farkında olarak tek bir sihirli formül yerine çok yönlü, birbiriyle bağlantılı bir dizi politika önerisi sunuyor. Yani hem bireye hem sisteme dokunan öneriler var.
Ne gibi öneriler mesela? Birkaç örnek verebilir misin?
Tabii. Mesela eğitim tarafında sadece erişimi değil, eğitimin kalitesini de arttırmak, okullarda kariyer danışmanlığı hizmetlerini gerçekten ciddiye almak ve işler hale getirmek, meslek liseleriyle sanayi arasındaki işbirliğini kağıt üzerinde bırakmayıp gerçekten güçlendirmek, herkese uymayan o standart eğitim modeli yerine staj, çıraklık, işbaşı eğitim gibi daha esnek, daha pratik alternatif yollar sunmak, bunlar eğitimle ilgili olanlardan bazıları.
İstihdam tarafında neler var?
İstihdam tarafında gençleri işe alan işverenlere yönelik teşvikler, özellikle kadınların iş hayatına katılımını ya da geri dönüşünü kolaylaştıracak kreş, gündüz bakım evi gibi sosyal desteklerin yaygınlaştırılması çok önemli. Gençlere sadece iş bulma değil, aynı zamanda psikolojik destek, mentorluk gibi hizmetler sunmak, engelli gençlere yönelik özel programlar geliştirmek, göçmen gençlerin entegrasyonunu sağlamak, girişimciliği ve özellikle dijital yetenekleri desteklemek, çünkü artık dünya oraya gidiyor, gençlerin sadece çalışmasını değil, sosyal ve kültürel hayata katılımını da teşvik etmek gibi pek çok başlık sıralanıyor.
Hı hı.
Ama bence kilit nokta şu: bu politikaların sadece lafta kalmaması, farklı düzeylerde, yani mikro, birey, mezo, kurumlar ve makro, devlet düzeyinde eşgüdüm içinde ve en önemlisi sürekli sahadan geri bildirim alarak gençlerin gerçek ihtiyaçlarını dinleyerek hayata geçirilmesi gerekiyor. Yoksa kağıt üzerinde kalır.
Çok doğru. Bu derinlemesine incelemenin ardından sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünebileceğimiz bir soruyla veda edelim diyorum. Raporda dikkat çeken bir kavram vardı. Nitelikli NEİ.
Evet, üniversite mezunu neyler?
Aynen, yani üniversite bitirmiş ama piyasadaki o düşük ücretler veya kötü çalışma koşulları yüzünden çalışmak istemeyen, çalışmaktansa NEET durumunda kalmayı tercih eden gençler. Şimdi soru şu, yıllarca okumuş, emek vermiş, belki ailesi büyük fedakarlıklar yapmış gençlerin yaptıkları bu yatırımın karşılığını iş piyasasında alamadığını hissetmesi, potansiyellerini kullanamaması bir toplum için ne ifade ediyor? Eğitimi gençler için sadece bir diploma kağıdı olmaktan çıkarıp gerçekten anlamlı fırsatlara açılan bir kapı haline nasıl getirebiliriz? İşte bu sorular sanırım rapordaki tüm verilerin, analizlerin ve politika önerilerinin ötesinde hepimizin toplum olarak kafa yorması gereken temel meseleler. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Bu soruların cevabı geleceğimizi nasıl inşa edeceğimizle doğrudan bağlantılı.